Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizler için Pokemon'un kartlarını açacağım arkadaşlar. Şu Pokemon'u bulmaya çalışacağım. 8 tane var burada. Bir tanesi 25 kuruşa aldım ben. 2 liraya 8 tane aldım. Hemen açmaya başlayalım. Hem Pokemon'u bulmaya çalışacağım hem de 100 lira bulmaya çalışacağım. 10 lira çıktı. Şöyle bunlar örnektir. Normal gerçek para değil tabii ki. Bana kaplumbağa Bulbasaur'la Surito çıktı. Kaydet şöyle kartımız. Kartların değerlendirmesini yapıyorum. Çok güzel şeyler çıkıyor bunların içinden. Her kırtasiyede vardır. Bizim okulun kırtasiyesinden aldım ben. 50 lira çıktı. Ben daha önce almıştım. Ve gerçek gibiler ama değiller. Grafi ve Nokion çıktı. Ben bu kartların daha çok paralarını seviyorum. Oyunlarımda kullanıyorum. 100 lira bekliyorum o yüzden. Ay yine 50 çıktı. Diyor, şöyle görüyorsunuz. 50 50 gidiyor. 10 50. Yine bunun aynısı çıktı. Yani Krafi geri düştü. Neredesin? Heh, burada. Şöyle aynı Krafi. Burada da Nondi var. Şimdi diğer paketlerimizi açıyoruz. Pokemon'un kartlarını kısa bir sürece de bulabilirsiniz ama 3 tane kart. 4 tane kart çıktı arkadaşlar bir paketin içinden. Ama ikisi de aynı. Şöyle iki aynı. Adları bunun Parset. Ve bunlar da Zubat, Zumbat. Zumbatlar da böyle. 10 lirayı da şöyle açıp koyalım. Evet, şimdi son paket değil bu. Bir 3 tane daha paket var. Aa, 5 lira çıktı. Eminim bunu Pokemon var gibi hissediyorum. Çıkmadı. Bridget Bull çıktım. Ve burada da Alakazam çıktım. Şimdi diğer paketimi açıyorum. Bu paketin içinden bakalım neler çıkacak. 100 lira ve Pokemon kime çıkacak arkadaşlar? Bakıyorum. 4 tane kart çıkması da iyi.
Durmadan 50-50 gidiyoruz. Yine 50 çıktı. Ama 50'lerle de 50-50 100 eder. Yine Pokemon çıkmadan. Bunların hepsinden bende var arkadaşlar. Aslında hepsinden değil. Ama birkaç tanesinden aynı çıktım. Ay buna Pokemon ve 100 lira bekliyorum. Biz sınıfta böyle yarışmalar yapıyoruz ve 10 lirayla Pokemon'u yine bulamadım. Ama bayağı bir para alıştı şuradan. Şöyle. Bunların ikisi bana çıkmamıştı. Çıkmayanlar da gelebilir. Ve son paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Eminim ya Pokemon çıksın ya da 100 lira çıksın. 5 liraya. <laughs> Böyle bir şanssızlık olamaz. Pokemon da gelmedi. Bunların ikisini sanırım göstermiştik. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Gelen kartlar ve gelen paralar şansımı onlardan çıktı. Bir dahaki videomda hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.